Zaten ilk 3 levelde bunları her türlü keseriz. Bunlar bizi çekse biz onları keseriz yani. Deneyeyim mi?
Dene.
Stun'ı var. Stun'ı var. Stun'ı bana atacak.
Çek onu direkt. Direkt çek ya, direkt çek. Oo.
Aa tamam. Öldü öldü.
Tamam.
Aa pardon pardon.
Arkadakine dönebilirim. Oo, sıçı aldım.
Tamam. Kesersin.
Aldım onu da.
Çok iyisin.
Bence iyi. Q çabuk dönmedi ya. Q biraz çabuk dönse. Q'su yok. Tahminimce Ekko bize geliyor bu arada.
Evet. Evet.
Geldi. Gir ona. Öldü o. Buraya alırız biz.
Alırız alırız.
Ya oğlum o E gitti ama ya. Bak. Orada bug'a girdi abi oyun ya. Fark etti mi bilmiyorum.
Aa,
E kaldırdı attı. İçinden geçtim. Üzerine bir kez daha kullanabildi. Gördün mü onu?
gördüm gördüm. Anla ki. Ben direkt Merkür'ü çektim ya.
Her türlü en iyi oynayacağız.
Sanki kuşlaması.
Puşlamıyorum ben şu an. Bırak o puşlasın. Ekko top'ta. Bak. Sen Q attın mı?
Yok atmadım.
Animasyonu geldi bana.
Şimdi attım.
Kaç kere kaç kere kaç kere hiç gerek yok. 6 olsam.
Oo. Oo.
Sıkıntı yok.
Dur dur oynayacağım orayı. Oynayacağım.
Ben buraya sal. Tamam geldim. Çekmeseydin keşke kendini. Hop aldım onu da. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Level atladım ya. <laughs>
Gitmemiz lazım buraya. Sıçraları yok. Rahat oynayabiliriz.
Evet.
Ama sen base at. Ekko gelirse
Yok Ekko
Ekko beni kesemez gibime geliyor itemlerimden kaynaklı.
şu an nerede görmüyoruz galiba.
O yüzden hani
Ekko taptadır ama muhtemelen. Benim düşüncem o yönde.
Mert hoş geldin. Benim Malmortius bitti.
Çekseler. O yüzden rahat yürüyorum öyle.
Girebilirsin bu arada.
Ama onu çalmasın ya.
Pardon, pardon, pardon.
Yok sen sıkıntı yok. Sen çal. <laughs> Sen de benim problemim yok.
O zaman aldım.
Oh yavrum benim.
<laughs>
Yavrum benim. ADC trash yapacağız şimdi. Kim geliyor? Akali gelebilir. İtemim var.
Beni almak isteyecek muhtemelen.
Eko.
Şöyle duruyorum. Şu an beni kesemez bence Akali.
Gel gel gel. Gel. Oynarız burada.
Ah be.
Ananın gözü. Kesemez dediğim adam iki attı bana, biliyor musun? Kesemez dediğim adam bana iki attı.
Abi benim bütün skill'ler kaçtı ya. Bu tank kasıyorum tek atıyor. Her şeyi tek atıyor yani. Geliyorum bu arada. Buraya oynarız bu arada.
Bekle.
Senin itemin kaç saniye?
Geldim. En sıkıntı yok. Her türlü tek yiyorum zaten. Geldim.
Bir daha tuttum.
Sıkıntı yok.
Bende o.
Tamam aldım. Onu da almamız lazım.
Q yok.
Bu sefer demeç atamıyoruz. Hızlandırman yok değil mi?
Flash'ım yok.
Sıçrattı.
Flash at.
Gel arkaya gel. Arkaya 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 arkaya. Arkaya. Bırak. Sen oradan... Sen ona mı gidiyorsun? Geldi.
Skill'ler yok benim.
Hiç problem yok. Benim var.
Değil.
Hadi. Onu da aldım.
Ah be, otoya öldüm.
Hadi. Onu da aldım.
Onu da aldım.
<laughs> Manam bitmiş.
Çok iyisin. Çok iyisin be.
<laughs> Manam bitmiş. <laughs> Ben hala E spamlıyorum orada. E atıyorum, manam bitmiş benim orada. <laughs>
Flash atayım mı?
Atma atma.
Atmayayım.
Akali o yakınlarda çünkü. O tamam. Atma. Flash'ı daha güzel şeye saklarız. Gel geri. Ben bota iniyorum. En iyi kesmemiz lazım.
Enini aa shutdown var.
Elinde nasıl shutdown var ya? Oh orada var ya. Sıçrayı buna kullanabilirsin bu arada. Hadi be.
Ah be.
Hadi lan. Çıktı mı?
My bad, my bad, my bad.
Aa, çıkmadı.
My bad. Gireceğim desen ben tanklardım da hook tutmadı diye ben de girmedim.
Alpi hoş geldin. Ne bileyim ben bir tane düz vuruş attım, kritik geldi dedim. Herhalde şansım <laughs> yaver gidecek benim. <laughs> Gitmedi ama.
Bir de o yüzden kötü bir deneme.
Kule altı gireriz. Kule altı gireriz. Sen Q kaç saniye?
Ben 4 saniye.
Tamam, kule altı gireriz abi. Yakalaman lazım.
Tamam, senin ölmen hiç sıkıntı değil.
Yani.
Minyon kaçırdı.
Kuleyi de aldın.
XP'yi kaçırdı. Her şeyi kaçırdı şu an.
Kuleyi de aldın tek başına.
Hı hı.
Şimdi hangi item almak gerekiyor? 5 tane item var. Sanırım bu ya.
Akali'ye yürüyeyim mi ya? Yer mi?
Kaleyi mi?
Akali yemez ama ya. Abi. Sokacağım şimdi oynayacağın oyuna. Oo. Yer şimdi. O ultiyi de kullandı. Yakala. Ya senin oynayacağın oyunu sokayım ya. Eko burada, onu biliyorum da. Oraya aldım.
Çok iyisin be. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ama hayır. Ulti çalışmasın, ulti çalışmasın.
Ölme. Geliyorum.
Aha geldi. Geldi, yakala yakala. Oh tamam. Rahatız. Ben kaçtım. Yer mi? Yemez ya.
Değil mi?
Yemez yemez.
Oo,
Eni falan da geldi. Hiç yemez.
aynen. Biraz daha fed olsam belki de. Şu an çok zor. Urgot olmasa Urgot bozuyor.
Hiç de üzerime zırh yok çünkü.
Bir de BC de var aynen. Vay be oldu ya. Kime gitti? Urgot aldı kime?
Aha, Urgot'un canı bak. Aa sıçram. Sıçram olsa. Yakala onu. Ya geri zekalı herif ya. Ölecek duruma gelmiyor ki adam. Amumun attığı ultiyi şey gördün mü? <laughs> Abi. Allah için bir şey yap artık.
Amumu, Amumu ne yapıyorsun Amumu? <laughs>
Abi. Çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim.
Amumu ağır troll ya bu arada.
<laughs> Ya sıçram olsa çok rahat taşıyacaktım orayı.
Sylas da öyle. Bu maç bize bakıyor, ben sana bir şey diyeyim mi? Bizle Nidalee'ye bakıyor ama Nidalee tank kasmış. Öyle bir sıkıntı var. Yani bu maç sende.
Kalsın daha iyi. Bende. Bende ise problem yok. Deyip tek yemem.
Hoşuma gittin sen.
<laughs>
Hoş geldin kardeşim. Yer mi? Geliyorum.
Aldık ya şartlandı.
Arkaya var mı şeyin? Fener'in yok.
Fener'i attım az önce. Elinin flash'ı yok.
Yukarı. Tamam, kule altı gireriz. Geleceksen.
Gireriz. Ah be.
Hadi be.
Gireyim ya.
Geri gel. Geri gel.
Giriyorum.
Geri. Ay, yok yok. Zaten öyle diyecektim.
Aa, ölmüş.
Hadi ölün artık.
Çok iyisin.
Bu kadar girebiliyorum. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Bekle. O bekleme.
Yo, çıkalım çıkalım çıkalım.
O ne kala? Aynen öyle. Aynen öyle. Önünde dursan yeterli. Abi Allah için tutturun, bir skill tutturun. Lan senden başka skill tutturan yok ha.
<laughs>
Senden başka skill tutturan yok. Abi bu ne?
Kanka amumu izleme ya sakın.
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak. Gel abi. Ben Akali'yi görüyorum. Ya abi.
Ah be.
O da ihtiyacım var. Sıçram boşa gitti. Ay sokacağım ya. Son an ben kaçtım kaçtım.
Ölüm yok.
2600 şeyim var.
Tamam.
Şurada. Onu abi vurmayacaksınız ha artık.
Lan
Ben çok şeyde kaldım. Arkaya fener atma şansın yok.
kanka Fener'i kendime atmak zorunda kaldım çünkü 1 HP'ydim ya.
Fenerleri birazcık bana saklarsan daha iyi olur. Yetişemiyorum.
Yo, bu birazcık zor. 10 HP'm falan vardı yani. 100 HP'm falan vardı orada. Kendime atmasam ölecektim. Hook attım çünkü W attıktan sonra. Gene kestik ama.
Akali keser mi beni? Akali beni kes.
Akali mi?
Abi ben 3 itemiyim ya.
Ultisi var bilir gibi ya. Ama senin şu var ya, şu an sana 500 kalkan veriyor kanka.
Akıllı bir zahmet kesmesin.
Az değil bence. 500 kalkan.
Ne istiyorsun? Ne için?
Şu Malmortius 500 kalkan veriyor ya.
Veriyor da, veriyor da.
ADC'n artıyor.
Garip bir hasar. Bak Blitz ikisi gelse keserim bu arada.
Şurada hasar vuruyor bir de. 221 vuruyor.
Hı hı. Tamam sal beni. Oo ben hasarım var. Hasarım bayağı iyi var. Ama şuralara bak.
Şu an bayağı iyi durmasın sen ya.
Bir arayıcın yok değil mi? Yakalarsan keseriz. Hadi hadi. Hadi. <laughs> Ağlamak.
Erken girdim sanki ama.
Erken gibi girmedik ya. Hasar yetmedi.
Benim hook'u bekledim. Aynen. Hasar etmedi bir de. Çok fazla vurdu.
Ya sen Soler'e çıkar mısın ya? Adamlar aşağıda. Çok güzel ulti çalıştırdım orada. Kimse de bozamadı beni de.
Evet. Ya keşke ben önden girseydim. Ben geç kaldım orada.
Ben yeter dedim şeyimiz ama. Eko geliyor, Eko geliyor, Eko geliyor.
Hadi be. Ananın gözü, ananın gözü. Blitz var ya, çok güzel R attı.
Oha.
Blitz var ya, inanılmaz bir R attı. Tam gireceğim. R'yi bir koydu, E kaldı bende. Çıkamadım. Abicim şunları kesebilir miyiz? Rica edebiliyorum bak. Gel. Gel abi. Güzel hasar vuruyorum. Bak burada.
Gördüm. W attı buraya.
Tamam atsın, hiç sıkıntı yok.
Abi benim hooklar nereye gidiyor?
Çek onu. Abi kesin şunu. Tamam aldım ben şeyi. Bana arkaya şey atabiliyor musun Fener?
Bu lantern yok ama
Aldım onu da. Malmortius nasıl hayat kurtardı var ya, belisi yok.
ah be.
Ben şu devam edeyim mi?
W mu maxleseydim ya? Cooldown'u gelmiyor 15 saniye.
Ya alsın orasını da ejderi kaçırmayalım ya. Ama artık geleceğim mi kardeşim yani? Bütün her şeyi zaten ben yaptım. Allah razı olsun çarp attığın için. Geliyorum. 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 Sıçram da var, her şeyim var. Bekle beni.
Adam her şeyi attı bu arada.
Attı da adam üzerime gelmiyor.
Hiçbir şey yok. Flash'ı, ultisi.
Ama bu sefer de hasardan eksik kalacağım biliyor musun?
Ya bence ölmediğin sürece her türlü hasarın olur.
Şey aldık, Dominik aldık. Onu alırsak bu sefer 400 can. 4x'e 400 can ya.
Ah be.
X'e 400 can. Bence hiç ben yokum. Hiç fight'a girme. Ben itiyorum. Sen mümkün oldukça beni bekle. Hadi oğlum ya. Eko çok güzel ulti tutturdu bana da Malmortius bir hayat kurtardı. 2900 bak, şu kadar para ihtiyacım var. Gel benimle.
Tier 2 alalım mı? Tier 2 alabilir miyiz sence?
Neyi?
Tier 2. Yani sen tek başına alsan onu, ben burada beklesem. Şöyle bir tarayayım burayı.
Yer mi? Geldi. Geldi gördün.
Bir orada attı buraya.
Akali burada.
<clears throat>
Biraz geri oynayacağız. Eko da burada olabilir.
Ha, orada attı.
O da vurdu. Yakalarsan Q dene.
Bütün skill'i attı bana.
Hadi. O da aldım. Yürü.
Tamam, aldık burayı. Biz hatta ikinci kuleyi de açarız.
Keşke ben buradan şey yapsaydım. Bak biraz bekle.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 4K para var üzerinde. Abi.
Ananı.
Abi tek atıyor bana.
Oha. O ne lan?
Tek atıyor bana. Malmortius var, osu var, busu var. Tek atıyor adam bana.
Kanka ben hayatımda böyle bir tek yemedim bak. Hani tank oynuyorken hayatımda hiç bu kadar tek yemedim ben. Bak, adam Q'yla yarı candan fazla vurdu.
Eşek herifler ya. Baba, aa bizimkiler de öyle. Soleri bitti mi?
Soleri bitti.
Ben artık almıyorum ya minyon. Minyon alırsam adamlar kasamayacak. Aa burada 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 burada. Sen hayırdır? Ha, minyonuna sokacağım seni ya. Abi alın minyonları da artık. Ne olursunuz. Ne olursunuz minyon alır artık. Şu an ne oynamamız lazım bizim hiç bilmiyorum. Gel.
Kule açmaya oynamamız lazım da.
Gel abi o zaman.
Hani bir anda baron
Gel abi benimle. Gel abi. Oynarız ya. Tutsunlar bir şekilde oynarız orayı. Amına koyayım tek yiyor adam ya. Hadi birader. Geldi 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 gir. Rahat rahat oyna. Yanda bir şey var. Yanda bir var. Yanda bir var. Oo güzel. Deneme deneme deneme. Hiç gerek yok. O bana bir tane daha dene. Ah kötü.
Ama o at işte ultiyi be birader. At işte ultiyi adama dokunuyor.
Ben kanka aldım ortada. Aldım burayı. Ya soku tamam. Aldım aldım aldım. Aldım burayı. Okey. Yürü. Ölmüyorum artık.
Of. Ah be.
Bunu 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 bunu. Ama buna sıçarız.
Evet. Adam ulti attı direkt ya. Tamam. Sıkıntı yok. Ultisi yok bu arada ama
Dominik iş yapmıyor. Dominik hiç iş yapmıyor.
bence girsen alırsın onu. Cleanse'in var mı? Yok.
İşte o yüzden girmek istemiyor.
Gir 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 şu an alırsın. Çok iyisin.
Aa şeye bak. Sayla senin ağzına sıçayım ya. Of.
Yani bu kadar şey aldık ama hiçbir şey alamadık gibi. Ah, Sylas ölüşe bak.
Adam hala gidiyor orada ölüyor ya.
Bir de Ekko'nun ultisini çaldı öldü.
Geri zekalı herif ya.
Adam şimdi gidecek.
Yani bana Ekko vuruyor. Q'su 1200 1300 vurmuş.
Benim çıktığım itemi çıkarsam vurmuyor. Öyle söyleyeyim. Yürü direkt şeye, ejdere. Eko alamaz diye düşünüyorum.
Alamaz mı? Adam her şey
Yani bu kadar hızlı alamaz. Ama sen ne yapıyorsun?
bence alır.
Sen ne yapıyorsun? Anladım seni. Anladım, okey.
<laughs> Vuramadı bu arada.
Anladım seni. Vurmadı tabii. Şuna şuna tamam, boş ver.
Mid'deki tower alsak
Şu an var ya.
ona Ninja Baron'u araç.
Gel geri. Tamam, gel geri benimle. Sen benimle bulaş. Siktir et onları. 2 vs 5 yapacağız anladığım kadarıyla. Abi yemin ediyorum brozlarla oynuyormuş gibi hissediyorum ya kendimi.
Değil mi?
Gel abi, gel abi.
Ama orada tuttuğu gibi ulti atsa zaten tek yiyecektik. Ekko'nun ulti atmasına izin verdi yani. Abi bir Q bu kadar vurmasın ya. Bu ne ya? MR tuttum o kadar. Canım da var yani. 2800 canım var.
Oynarız, yine oynarız.
Flash'ım var. Flash'la oynayayım mı?
Ananın gözü. Nereden yakaladı? Son pikten yakaladı.
Tamam kestik onu.
Aha yakaladı. Ulan bu iyi slow yedi ha. Kanki kanki. Tabii biz size hepsini kesiyorlar. Gel. 6 5. Şuraya totem atar mısın? Pasifim geldi.
Yakalayayım mı?
Pasifim geldi. Rahat oyna. Onu da alalım. Tamam.
Elinin flash'ı yok.
Ya gerçekten bir Sylas yani. Ben oynarım burada.
Bence çıkmışlardır.
Çıktılar çıkmadılar artık bilmiyorum da. Abi 5K üzerimde para var. Gel benimle. Oynarım seninle. Yavrucuğum. Tamam, çok güzel. Onun gözü.
Ne?
Ama ayıptır yani.
Çok iyisin ya. Çok iyisin be.
Ayıptır be.
Ben <laughs> adam beni oyundan sildi.
O Yine mi tek yedin? <laughs> Abi sen benimle aynı itemi çık yoksa sıçacağız.
İşte şu an onu çıkıyorum. Çift net attı adam bana.
Aynen. Geldim. Ama sana ulti tutturdu. Onu da hesaba kat.
Evet.
İnşallah çarptı çaldır. <laughs> Çaldırmazsın ya şunlara.
122 gold kaldı. Baron alırsanız item bitiyor.
Tamam, alıyoruz alıyoruz. Baron artık bizde.
Ne olur çaldırma. Ha, çaldırıyordu gene bir şey. Biri atsaydı bir şey çaldırıyordu orada. Dur geliyorum ben şimdi. Buna buna buna. Gel kırmızıya gelirler onlar.
Kuleyi tanklayabilirim şu an. Çok tankım.
Hop burada.
Ama orada attı.
Vursana bir tane. Ha tamam aldım. Ama görüyorlar bizi bu arada, haberiniz olsun.
Gireyim mi bir daha? Tamam. Tüm skill'leri ben yedim. Çok iyi. Vurdum.
Anladım, anladım seni Eko. Yakala onu.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Uf. 4'te 4 aldım lan orada. GG Samira. <laughs>
<laughs>
Ah götüm çıktı ya. Yemin ediyorum Allah'tan 4 tane AP'lerdi.
Harbiden bu arada oradan kazandık.
Yoksa sıçarız. Yoksa sıçardık. Büyük sıçardık hem de. Ah! Yoruldum lan. Demek akıl.
Gene tutturdum yani.
76K <laughs> hasar vurmuşum. Bak sen Ammun'dan daha fazla vurmuşsun, Nidel'den daha fazla vurmuşsun, öyle söyleyeyim.
76 ama.
Şeyle de aranda 4K hasar var.
Oha.